Selamun aleyküm hanımlar. Yeni modelime yeni renkler yaptım. İki tane yazma yaptım. Görüldüğü gibi altın sarısı, mor ve pembe kullandım burada. Şimdi açık halini size paylaşacağım. Yeni rengimden iki tane yazma yaptım müşterime. Şimdi hemen geçelim açık tanıtımına. Evet, açık halini tanıtıyorum size. Burada gül kurusu, yeşil ve altın sarısı kullandım. Arasını da aynı şekilde yaptım. Burada lila, yeşil ve altın sarısı kullandım. Arasını aynı şekilde. Çok güzel bir model. Çok tatlı gözüküyor. Bütün halde çok güzel. Tülbentte görünmesi de çok güzel. Böyle. Birisini kısa yapıyoruz. Birisini daha uzun yapıyoruz. Bunun yapılışı sayfamda var. Yani kısa, uzun ve kısa olarak yapıyoruz bunu. Yapılışını paylaşmıştım. Lila olarak mevcut sayfamda. Bu kadar yeterli herhalde. Görsel. Yeni modellerde görüşmek üzere diyelim.